Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti ve hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli dinleyenlerimiz, Miraç Kandili konusuyla kaldığımız yerden okumamıza devam ediyoruz. 3 aylar içinde Recep'in 26. gününe denk gelen Miraç gecesi de mübarek gecelerden biridir. Bu gece feyz ve bereketini Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç mucizesinden alır. Mucizeyi akli metotlarla saptırıp dini felsefeleştiren bu adamlardan miracın mana ve nüktesini anlamalarını beklemek beyhudedir. Kandil inkarcıları miracın ruh ve beden olarak gerçekleştiğini kabul etmezler. Oysa bu görüş dini tahrif ve imhaya çalışan batılı müsteşrik ve oryantalistlerin görüşüdür. Böyle taklitçi bir kafa taşıyanlardan miracın mana ve faziletini tasdik etmeleri elbette ki beklenemez. Miraç, başka hiçbir beşere ve hususen de hiçbir peygambere nasip olmayan, sadece şeref, fazilet ve izzette zirve noktada olan Resul-i Ekrem Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme nail olduğu yüce bir mertebe ve bahtiyarlıktır. Miraçla sevinmek, miraçla övünmek ve bu vesileyle bildirilen lütuf ve nimetleri anlamak ve ona göre hareket etmek, hakiki müminlere has bir meziyettir. Bizler bununla iftihar etmeliyiz. Beraat Kandili. Beraat gecesi Şaban-ı Şerif ayının 15. gecesine denk gelen, ismi üzerinde günahlardan, isyanlardan af ve mağfiret olunarak beraat fırsatının elde edildiği gecedir. Berat gecesinin fazilet ve şerefine öncelikle Duhan suresinin 3 ila 4. ayetleriyle işaret edilmektedir. Ayetlerin meali şöyledir. Biz onu Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz uyarıcı gönderiyorduk. Bir gece ki her hikmetli iş onda tefrik edilir, ayrılır. Tefsirlerde ayette geçen mübarek gece ile ilgili olarak iki mana üzerinde durulur. Müfessirlerin ekseriyeti bu gecenin Kadir Gecesi olduğunu söylerler ki zaten Kadir Gecesi ile ilgili Kadir Suresi bunu anlatır. Bir kısım müfessir de buradaki mübarek geceden maksadın Berat Gecesi olduğunu söylemişlerdir.
Her hikmetli işin bu gecede tefrik edildiğine işaret edilmesi, bu geceyi manevi bir yılbaşı hükmüne sokmuştur. Bu yönüyle de Berat Gecesi, Kadir Gecesi'nden farklıdır. Kur'an'ın Kadir Gecesi yahut Berat Gecesi indiği şeklindeki iki farklı görüşün de doğru olduğu birçok müfessir tarafından izah edilmiş ve bu şöyle açıklanmıştır. Kur'an-ı Kerim önce Allah katından toplu halde dünya semasına indirilmiştir. Daha sonra da 23 yıl süren risalet boyunca Hz. Peygamber'e Ramazan ayından, Kadir Gecesi'nden başlayarak peyderpey, tedrici olarak insanlara tebliğ edilmek üzere indirilmiştir. Böyle olunca da inzal, yani indirme kavramının her iki gece içinde kullanılmasında bir mahzur yoktur. Berat Gecesi'nin fazilet, şeref ve bereketini anlatan iki hadisi şerifi mealen verelim. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünde de oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allahu Teala keyfiyeti bizce meçhul bir halde dünyaya en yakın göğe inerek, tecelli ederek o andan fecir oluncaya kadar benden mağfiret dileyen yok mu? Onu mağfiret edeyim. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Bir bela ile müptela olan yok mu? Ona kurtuluş vereyim. Şöyle olan yok mu? Böyle olan yok mu? Buyurur. Şüphesiz Allahu Teala Şaban ayının 15. gecesi dünyaya en yakın olan semaya keyfiyeti bizce meçhul bir şekilde iner, tecelli eder ve Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısından daha çok günahları veya günah sahiplerini bağışlar. Sünnet ve hadisleri dinde delil saymadıkları için kandil inkarcılarının Şaban'ın 15. gecesine işaret eden bu hadislere iltifat etmemelerine pek şaşırmıyoruz. Ancak kendilerine sünnet ve hadislerin de nas olup naslara ters düşmenin korkunç bir felaket olduğunu hatırlatmak isteriz. Sünnet ve hadislerle ilgili bu sorunlu tavırları bir yana, onların Berat Gecesiyle ilgili ayetleri de yok saymaları kendi tezleri açısından bir tutarsızlık değil midir? Ve bu tutarsızlık onların aslında tıpkı hadisler gibi Kur'an'a da pek itibar etmedikleri, yani sadece hevai nefislerinden konuştukları anlamına gelmez mi?
Duhan suresinin 3 ve 4. ayetleri hakkında Berat gecesiyle alakalı olarak Elmalılı Hamdi Yazır'ın Hak Dini, Kur'an Dili adlı tefsirinde özetle şunlar söylenir. Allahu Teala bu gece mümin kullarına beraat, temize çıkarma belgesi yazar. Bu gecede 5 özellik vardır. 1. Her türlü hikmetli iş bu gecede belli edilir. 2. Bu gecedeki ibadet öyle faziletlidir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gece yapılacak ibadetlerle ilgili şöyle buyurmuştur. Her kim bu gece 100 rekat namaz kılarsa Yüce Allah ona 100 melek gönderir. 30'u ona cenneti müjdeler. 30'u ona cehennem azabından teminat verir. 30'u da ondan dünya afetlerini savar. Onu da ondan şeytanın tuzaklarını, hilelerini savar. 3. Bu gece rahmet iner. Hadis-i şerifte Allah'ın bu gecedeki rahmetiyle Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca kişinin affolunduğu haber verilmiştir. 4. Bu gecede mağfiret meydana gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah bu gece bütün Müslümanlara mağfiret buyurur. Ancak kahin, sihirbaz, çok kin güden buğuzkar veya içkiye düşkün olan yahut ana babasını inciten veya zinaya ısrarla devam eden müstesna. 5. Bu gecede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatin tamamı verilmiştir. Çünkü Resulullah Şaban'ın 13. gecesi ümmeti hakkında şefaat niyaz etmiş, 3'te 1'i verilmiş. 14. gecesi niyaz etmiş, 3'te 2'si verilmiş. 15. gecesi niyaz etmiş, hepsi verilmiştir. Ancak Allah'tan devenin kaçması gibi kaçanlar hariç. Buradaki kaçan deve benzetmesi ne kadar da ibretliktir. Allah kimseyi sahibinden kaçan bir deve gibi ilahi rahmetten kaçan bir kimse durumuna düşürmesin. Amin. Mübarek gecelerdeki bol ecir, sevap ve fazilete itirazı anlamak mümkün değildir. Kandil inkarcıları ilahi rahmetin bolluğu sebebiyle kulların affedilişine beleş Müslümanlık diyorlar. Bu son derece yakışıksız, önü arkası hesaplanmadan söylenmiş, aynı zamanda itikadi tehlikesi de olan bir sözdür. Dinde önemli olan samimiyettir. Samimi olarak Allah'a dönen bir kul, Allah tarafından sevilir ve affedilir. Hiç kimse Allah'a ikiyüzlülük yapamaz. Beleş Müslümanlık tabirinde sanki Allah'ı kandırmak gibi şeytani bir mana seziliyor.
Bu, ilim adamı geçinen kimselere yakışmayacak son derece çirkin bir yaklaşımdır. Allah dilerse kulunu en basit bir sebeple de affedebilir. Allah'ın affına tahdit koymak size mi düşmüş? Önemli olan kulun Allah'a dönüşüdür. Ne zaman dönerse dönsün. Eğer bunda samimi ise Allah çok cömert, lütufkar ve affedicidir. Kandil inkarcılarına Allah'ın Afu, Tevvab, Mucib, Settar, Gafir, Gafur, Gaffar, Latif, Samet, Mu'ni, Nur, Hadi ve Selam gibi af, mağfiret, rahmet, kurtuluş, cömertlik, zenginlik, günahları setretmek, örtmek ve bağışlamak gibi manalar ifade eden isimleri üzerine düşünmeyi, nasipleri varsa bu engin mana deryasından istifade etmeyi tavsiye ederiz. Kandil inkarcılarının mübarek gecelere karşı çıkmaktaki bahaneleri. Bu gecelerde yapılan ibadetlere verilecek sevaplarla ilgili haberler, haşa çok mu abartılıdır, dolayısıyla asılsız mıdır? Kandil inkarcıları mübarek gün ve gecelerde yapılacak ibadetlerin sevabını haber veren hadisleri haşa çok abartılı olduğu gerekçesiyle reddederler. Yukarıda da geçtiği gibi bunun beleş Müslümanlık arayışı olduğunu iddia ederler. Halbuki mübarek gecelerde vaat edilen bol ecir ve mükafat Allah'ın rahmetiyle ilgilidir. Her zaman ve mekan Allah'ın olduğu halde bazı zaman ve mekanlara özel önem verilmiş, kulların affına vesile olsun diye bu zaman ve mekanlarda ilahi rahmet tecelli etmiştir. Mesela mekanlardan Mekke, Medine, Kudüs, zamanlardan 3 aylar, hususen de Ramazan, Cuma ve bayram gün ve geceleri, Aşure günü, Regaib gecesi, Miraç gecesi, Beraat ve Kadir geceleri gibi. Bu zaman ve mekanlar ilahi rahmetin tecelli ettiği fırsat anlarıdır. Kimse Allah'a neden rahmet tecellin bu kadar çok diye bir soru soramaz. Allah kullarına cimri davranmaz ve hadis-i kutsi'de haber verildiğine göre rahmetim gazabımı geçti buyurmuştur. Bizim kullar olarak buna çok sevinmemiz ve çok şükretmemiz gerekirken bu rahmeti sınırlama cüreti göstererek bunu tenkide kalkışmak adeta Allah'a din öğretmek anlamına gelir. Bu ne korkunç hadsizlik ve nasipsizliktir. Kurtuluş çok ilim, çok amelden ziyade kalbin hidayet nuruyla tanışması ve bütünleşmesiyle mümkündür.
Bunun ne zaman ve nerede olacağını kimse bilemez. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh, bu hidayet bazılarına eğer nasip ve samimiyetleri varsa bir anda gelebilir. Bazılarına da 70-80 yıl ibadet etseler de tam yerleşmeyebilir der. Bu yerleşmeme hali mutlaka kuldan kaynaklanan bir arıza sebebiyledir. Yoksa Allah talep eden kulunun hidayetini engellemez. Allah kullarını affetmek için bahaneler arar. Hadiste geçtiği üzere Allah'ın kulunun tevbesine memnuniyeti bir adamın ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. O kendisine bir karış yaklaşana bir arşın yaklaşır. Yürüyerek gelene koşarak gider. Müzzemmil suresinin ilk ayetlerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece ibadetine teşvik edilir. Gece ibadeti Resulullah'a vacip iken ümmetine nafile, sünnet olmuştur. Nafile ibadetler ise kulu Allah'a yaklaştırır. Kur'an-ı Kerim'de takva sahiplerinin vasıfları arasında gece ibadetleri de sayılır. Furkan Suresi 64'te geceleri Rablerini secde ederek ve kıyama durarak geçirirler. Zariyat Suresi 17 ve 18. ayetlerde geceleri pek az uyurlardı. Seher vakitlerinde de istiğfar ederlerdi. Hadis-i şerifte ise Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mümin her geceyi 10 ayet okuyarak ihya ederse gafillerden yazılmaz buyurmuştur. Buhari'nin Cabir'den rivayet ettiği bir başka hadis de şöyledir. Gecede bir vakit vardır ki Müslüman bir kul bu vakti denk getirir ve o saatte Allah'tan ne gibi bir hayır isterse Allah ona verir. Enes bin Malik şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiklerinde ben 8 yaşlarındaydım. Resulullah bir defasında bana, evladım, devamlı abdestli olmaya gücün yeterse bunu yap. Çünkü abdestli olarak ölen kimseye şehitlik sevabı verilir buyurdu. Ve yine bir başka hadiste de Allah korkusundan ağlayan göze ve bir de Allah yolunda uykusuz kalan göze cehennem haram edildi buyurulmuştur. Şimdi kandil inkarcılarının mantığına göre Resulullah Efendimizin bu hadislerinde verdiği müjdeler de haşa birer beleş Müslümanlık mı oluyor? Öyle ya, vakti bul, istediğini kap. Abdestli öl, şehit sevabı al. İki damla gözyaşı dök, cehennem sana haram olsun. Beleş Müslümanlık tabirine göre mesele haşa bu kadar basittir.
Ama Allah'ın dini İslam, insanların sınırlı akıllarıyla, böyle ileri geri fikir manevralarıyla anlaşılamaz. Bu tip mantık yürütmelerinde şeytan oyunları hakimdir. Kandil inkarcılarının nafile ibadetleri gereksiz görüp bu ibadetlerin faziletlerine abartılı olduğu gerekçesiyle karşı çıkmaları görüldüğü üzere Kur'an'a, sünnet ve hadislere terstir. Onlar bu yaklaşımlarıyla kabul ettiklerini söyledikleri Kadir Gecesi'yle ilgili Kadir Suresinin mana ve mesajına da ters düşmektedirler. Çünkü bu surede hayrun min elfi şehrin, 1000 geceden daha hayırlı ifadesi geçmektedir. Bu beyefendiler bunun manası üzerinde hiç düşündüler mi acaba? Nasıl oluyor da bir Kadir Gecesi 1000 aydan, yani miladi olarak 83, kameri olarak ise 85 yıldan daha fazla bir zamandan hayırlı oluyor? 83-85 yıl uzun bir insan ömrü demektir. Kur'an'ın fazileti ve şerefi hürmetine, Kur'an'ın inmeye başladığı bu geceye değer verip onu ihya etmek, insana bir ömür nafile ibadet sevabı kazandırmaktadır. Bunu Kur'an söylüyor. Şimdi bu beleş Müslümanlık mı oluyor? Kadir Suresinin nuzul sebebi olarak İsrailoğullarından gece sabaha kadar ibadet eden, gündüz de akşama kadar cihad eden ve bu hali 1000 ay devam eden bir kişiden bahsedilir. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kişiyi anlatınca sahabiler ona gıpta ettiler. Kendilerinin o kadar yaşayıp ibadet edemeyeceklerini düşünerek üzüldüler, hayıflandılar. Allah da Kur'an hürmetine Kadir Gecesini değerlendirenlerin aynı ecri, yani 1000 aylık mükafatı alacağını haber verdi. Şimdi bu beleş Müslümanlık mı oluyor? Kur'an Kur'an diyerek Kur'an'la çelişen ve çatışan bu adamlara kızmak mı, acımak mı gerek anlamak mümkün değil. Kandiller kutlanınca din sadece bazı geceleri değerlendirmeye indirgenmiş oluyormuş. Neymiş? Bu kandillere rağbet edilirse din bazı gecelere indirgenmiş olacakmış. Kendiniz sanki dini tatbikte takva derecesine erişmişsiniz gibi bu dini kurtarma gayreti görünümlü şovlarınızla kimseyi kandıramazsınız. Her Müslüman mübarek gecelerin anlamını az çok bilir. Bunların af ve mağfiretin fırsat anları olduğunu idrak eder. Müslümanlar yine bilir ki aylarca hatta yıllarca yapılan nafile ibadetler bir rekat farzın yerini tutmaz. Lakin mübarek anlar ve zamanlar farz ibadetlerden sonra kurtuluşa vesile olan fırsatlar sunar.
Elbette ki her şeyden önce farz, vacip gibi emredilen ibadetler yapılacaktır. Ama bunlarda noksanı olanların rahmet ve af fırsatlarını değerlendiremeyecekleri yönünde bir kural da yoktur. Belki bir kul bir mübarek geceyi ihya ederken kalbine hidayet yerleşecek ve bu kişi o andan sonra farza, vacibe, sünnete de sarılacak. Kim bunun aksini iddia edebilir ki? Nitekim bunun pek çok örneği de vardır. Yerimiz müsait olsa Evliyaullah'tan pek çok örnek verebilirdim. Eşkıyalıktan dönen Fudayl bin İyad'ı, içkicilik ve çalgıcılıktan dönen Bişri Hafi'yi, yakın geçmişte ülkemizde yaşayan yol kesicilik ve soygunculuktan dönen Hamza Baba'yı ismen anmakla yetiniyorum. Kimse Allah'ın rahmetine ve kulların hidayetine ipotek koyamaz. Bunların mübarek geceleri inkar edip karşı çıkmakla yaptıkları, bilerek veya bilmeyerek Allah'a giden insanların manen önünü kesmek, ilahi rahmeti onlardan uzak tutmaktır. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. De ki, ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu O çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Kur'an hükmü açık ve net olarak böyleyken, kandil inkarcılarının insanları bu rahmet atmosferinden uzaklaştırarak Kur'an'la sünnet ve hadislerle çelişip nasıl bozuk ve yanlış bir yola girdikleri ortadadır. İslam, Kur'an, sünnet ve hadisler her önüne gelenin istediği gibi at koşturabileceği sahipsiz bir meydan değildir. Çünkü Allah bu dini tahrifatçılardan koruyacağını vaat etmiştir. Ve her samimi mümin de inandığı İslam'ın müdafacısı ve böylece de tahrifatçıların korkulu rüyasıdır. Allah hepinizden razı olsun. Mehmet Okuyan'ın kader inkarcılığına cevap başlığıyla inşallah kaldığımız yerden bir sonraki programımızda devam ederiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.